DMC tezgahlarda taret pozisyon alma. Onu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu pozisyonu ayarlamaktan önce tezgahınız takıldı, taretiniz durdu, elektrik kesildi veyahut da bir numarayı çağırıyorsunuz, 5 numara geliyor. Bununla alakalı öncelikle panelde handle tuşunda olacak. Bu anahtarımız C'de olacak. Bundan sonra şu iki tuşa şu Auto Release tuşuyla Selector tuşuna aynı anda basacağız. Tezgahımız o arada alarma geçecektir. Ondan sonra Unclamp tuşuna basıyoruz. Şu anda taretimizi açtı. Daha sonra taretimizi açtıktan sonra el çarkının yardımıyla şurada iki tane nokta var. Bakın arkadaşlar. Bu iki noktayı aynı hizaya el çarkıyla çevirip getiriyorsunuz. Getirdikten sonra tezgahınızı tekrar Unclamp tuşuna basıyorsunuz ve Selector. Buna basılı tuttuğunuzda alarm gidecektir. Ve tezgahınız istediğiniz konuma gelmiştir.